H5.btcfort.com üzerinden yaşanan mağduriyetler. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. H5.btcfort.com platformu, kripto alım satımı yapma vaadiyle yatırımcıları cezbetse de kullanıcıların yaşadığı sorunlar dikkat çekmektedir. Birçok kişi, platforma para yatırdıktan sonra kazanç sağladığını görse de, çekim talebi aşamasında ek masraflarla karşılaşmakta ve ödemeler yapmasına rağmen paralarına erişim sağlayamamaktadır. Ayrıca kullanıcılarla iletişimin kesilmesi ve müşteri hizmetlerinin yanıtsız kalması mağduriyetleri daha da artırmaktadır. Bu tarz dolandırıcılık vakalarında kayıplarınızın kara para aklama veya terör finansmanı gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılma riski de bulunmaktadır. Aynı zamanda kimlik bilgilerinizin izinsiz kullanımıyla adınıza yasa dışı işlemler yapılabilir. Bu durum hukuki açıdan ciddi sonuçlar doğurabilir. Yatırımcılar böyle durumlarla karşılaştıklarında kesinlikle etkili olacak bir siber ve blok zincir ekibi olan bir hukuk ofisinden destek almalıdır. Mağdurlar, bireysel başvuru hakkını kullanarak yasal süreç başlatabilir ve kayıplarını yasal faiz ve kur farkı gözetilerek geri alma imkanına sahiptir. Konfüçyüs, en büyük hata, hata yapmaktan korkmaktır, diyerek karşılaşılan sorunlar karşısında cesur adımlar atmanın önemine vurgu yapar.